Bravo valla sen bu işi biliyorsun. Aferin. Şimdi çok bilmişle e, Şirin'e gelsin.
Ne oluyor ya?
Ne bakıyorsun çocuk? Geçsene, Şirin'e misin sen? Yoksa çok bilmiş mi? Hazır. Çek. Bırak. Güzel. Güzel, sekiz güzel. Sonuçta dostluk kazanacak değil mi hocam? Buyurun.
Hocamızı kandırıp kendi tarafınıza çekmiş olabilirsiniz. Ama biz yemeyiz. Biz sizin gibi bozuklukları kumbarada biriktirip geleceğe yatırım yaparız aslanım.
Sen aslan deyince aklıma bir söz geldi. Çakalların yaygarası aslan yerden kalkana kadar sürermiş. Lakin şimdi konuşmayı bırakıp işimize bakalım, değil mi?
Gençler. Hazır. Çek.
İşte şimdi o bozuklukları harcama zamanı.
Göreceğiz velet.
Bırak.
Aa!
Ama
Nasıl olur ya?
niye sinirleniyorsunuz canım? Lütfen ama sinirlenmeyin. Yani bugün onlar kazanır, yarın siz kazanırsınız çocuklar. Sırayla kardeş kardeş. Ne söylerim ben? Çok güzel bir sözüm vardır. Hatırlıyorsunuz değil mi? Öğrenmeyi bilen hiçbir zaman kaybetmez. Ya kazanırsınız ya da öğrenirsiniz, değil mi?
Bizim onlardan öğrenebileceğimiz tek şey oyunculuktur hocam. Neden? Çünkü arkadaşlar iyi çocuk rolü yapmayı çok iyi bilirler. Yürüyün gidiyoruz.
Hocam kusura bakmayın ya. Bizimkiler kaybetmeyi pek hazmedemiyor.
Onlar yarışmayı hazmedemiyorlar hocam. Yarışmadan hileyle kazanmayı tercih ediyorlar.
Nedir sizin bu haliniz? Rekabette düşmanlığı birbirine karıştırmıyorsunuz değil mi? Öfkenizin aklınızı ve vicdanınızı susturmasına izin vermeyeceksiniz. Öfke ekilen yerde bir tek şey biter, o da pişmanlıktır.
Hadi, hadi ağzımdan aldınız hocam ha. Ben de hep bizim çocuklara onu söylüyorum. Öfke diyor, pişmanlıktır diyor. Ne ekersen onu biçersin gibi bir şey, değil mi?
Peki Cihangir Hoca'ya ne oluyor? Rüyasına aksakallı dede falan mı girdi? Bir yandan Mavi'ye değer vermeye başladı da. Şoktayım.
Mavi Ay'a değer vereceğime X'e değer verir Y'yi bulurum.
Ay bir de bunlarla ödev falan yapacağız. Şaka gibi ya, şaka.
Asla! Onların yüzünü dahi görmeye tahammülüm yok. O ödevi asla ama asla yapmayacağız. Asla, asla, asla.
Buyurun.
Aa!